Bugün temizlik yapacağız. İlk önce temizleyelim bir etrafı, ondan sonra onu yerleştirelim.
Tam çıkardım, bir yere koyayım artık.
Şuraya koy o zaman.
Tamam, ben ne yapayım?
Sen suyu hazırla, yerleri sileceksin.
Paspas mı çekeceğiz?
Evet, paspası sen çekeceksin. Yapabilirsin aşkım. Güveniyorum sana. Bak orada Domestos var. Onu koy kovanın içine. Sonra bir de su. Oh mis. Levent paspas yapıyor. <laughs> Ama ya şu paspas yapmaya bak.
Ben senden fazla paspas yapmışımdır hayatım. Çok zor.
<laughs> Aşkım o ne? Pardon. Aşkım ne yapıyorsun? Levent'in psikolojik bozukluklarını seyrediyoruz. Neyse, ikimiz de kötü yapıyoruz zaten. <laughs> Onu kararlaştırdık.
Çekil oradan. Çekil.
Tamam. Tamam abi, pardon. Bakınız yerler parlıyor resmen. Adeta parlıyordu.
Ucuz oldu hemen.
<laughs> Aynen, çok güzel de koktu. Bravo be.
Ya.
Biliyorsun bu işi. Levent'in ayakkabıları çok güzel değil mi arkadaşlar? Özellikle çorapları. Bacakları zaten mükemmel. Müzik mi dinliyorsun?
<laughs> Levent usulü temizlik. Tamam. Ay! Bu. Evet.
Gel.
Tamam. Aşkım bayağı istekli yapıyorsun ha. Bu kadar istekli olduğunu.
Aralara bile yapıyorum. Sen düşün.
Aynen.
Sen yapmıyorsundur buraları.
Aynen aşkım. Çok iyi. Aşkım.
Ne oldu? Yaprağın da gitti.
Evet.
Yaprağına mı şey yaptın?
Evet.
Al sana yaprağı. Yaprağı. Supra. Aşkım kapatır mısın temizlik yaparken niye şey yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Evet temizlik <laughs>
Şunu getir şuraya.
Adı Levent Ekşen.
Şunu getir. Lan şunu getir tek ayağım hadi.
<laughs> Adı Levent Ekşen.
Bulaşıklar sende. Ah, bu kadar. Benden faydası. Bak.
Ya Levent ya daha yeni başlamıştık. Ne oldu bir utandın kameralara gelince?
Maça girdim.
Aşkım.
Bak girdim bile. Geçmiş olsun.
Hayır Levent.
Evet.
Levent Esra Erol hayranı artık.
Bak teyzenin dişlerine bak. Teyzenin alt dişleri tamam ama üst dişleri.
Aşkım Esra Erol sponsor oluyor ya onlara. Yaptırır yani ama niye dalga geçiyorsun ki?
Biraz getir.
<laughs> Aşkım temizlemedin güzelce.
Abi nasıl temizledim? Boydan boya çektim.
<laughs> Bir şey yok mu oralarda?
Yok tertemiz ya.
Aşkım olması lazım ama ya. İçerisi çok tozlanıyor. Şu bak şu beyazların üstüne çıktın mı sen az önce?
Bak boydan boya çektim, bir siyah yok. Temizlenmiş burası.
Tamam şu beyazın üstü temizlendi mi?
Temizlendi orası da. Onun arkası boş zaten.
Tamam. Şunu temizler misin peki? Şunları tek tek. Teşekkür ederim. O da son zaten. Başka bir şey yok. Bulaşık kalacak geriye sadece o zaman. Aşkım vallahi 2 gündür bulaşığı yıkayacağım diyorsun.
Ceylan geliyor. <laughs> Ceylan başka bir gruba demiş ki bu oğlan tarafı çok kötü, bununla evlenme demiş. Ceylan mı geldi?
Geldi aşkım seninki. <laughs>
Peki.
Bakın çok mutlu izlerken. <laughs> Adeta yüzü güneş açıyor. Yüzü gül açıyor. Yüzü ne denir ona? Yüzü güldü.
Ah bitti. Tertemiz.
Evet, gerçekten mi? Teşekkür ederim aşkım.
Evet arkadaşlar, göz sağlığınız için ve temizlik hastaları için bu video burada sona ermiştir. Yoksa psikolojiniz bozulacaktır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ev nasıl temizlenmez adlı video sona ermiştir. Evet.
Bayağı güzel temizledik ya ben.
Ev nasıl temizlenmez?
Ev
Ev böyle temizlenmez arkadaşlar. Ama öğrenci evi böyle temizlenir.
nasıl temizledik? Aynen.
Şey yazabilirim aslında.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Başlık şey yazabilirim. Öğrenci evi nasıl temizlenir? Ya da ondan sonra şöyle çizgi ya da temizlenmez.